Show Televizyonu Magazin Haber Müdürümüz Ömür Sabuncuoğlu programımızın kıymetli partneri. Hoş geldin, şeref getirdin.
Hoş bulduk Ela'cığım. Günaydın, iyi yayınlar.
Portakal. <laughs>
Bugün evet, turuncu oldum.
Çok güzelsin, harikasın. Herkes seni heyecanla bekliyor.
Teşekkür ederim.
Kızılcık şerbocular vallahi e, bana dadandılar. <laughs>
Dadanlar. <laughs> Ama çok güzel gidiyor. Dün de yine çok e, şaşırtıcı bir bölüm vardı.
Hmm.
Aksiyonu bol olan, e, ortaya çıkan gerçekler vardı. Hüzünlü hikayeler ve küllerinden doğan aşklar.
Söylediğin gibi.
Beklenen aşklar.
Geçen hafta ne söylediyse ne oldu?
Hepsi oldu. Bu hafta da güzel haberlerim var.
Ne olacak bu hafta? Tamam.
Bu akşamı, dün akşamı konuşalım istersen biraz.
Dün akşamı konuşalım önce.
Dün akşamı konuşalım. Ee, Görkem aldatıldığını geçen hafta öğrendi.
Hı hı.
Ee, ve herkes Görkem'in boşanmasını bekliyordu. Biliyorsun sana söyledim boşanma olmayacak diye.
Evet. Evet.
Ee, Görkem bunu ailesiyle, kendi ailesiyle, Ünal'larla ve Fatih'le paylaştı ve boşanmayacağını söyledi. Fatih buna çok sinirlendi. Hatta Fatih'i tehdit etti bu sefer kendisini öldürmekle. O kadar köşeye sıkıştı. Ee, Fatih de bu duruma e, gerçekten e, sıkıntılı bir süreç yaşadı ve Doğa'yı aradı. Fakat e, Doğa önce telefonlarını açmadı. Daha sonra da e, onunla konuşmak istemediğini, artık kendisini rahatsız etmek istemediğini söyledi. Hatta telefonunu engelledi.
Ah!
Ama Fatih tabii ki vazgeçmeyen kişilik olarak bu sefer kızın kapısına dayandı.
İşte bak örneklerini gördüğümüz şeyi nasıl dizide görüyoruz. Bak biz böyle sürekli üçüncü sayfa haberleri yapıyoruz. Onun kapısına dayandı, onun engellemesine rağmen.
Evet.
Aynen cereyan etti. E sonra?
Ee, burada yani Melis Civelek ve Zeynep Gür gerçekten hani gündemi de iyi yakalayıp burada e, kaleme alıyorlar.
Çok, çok iyi yakalıyorlar.
E, gece geç vakitte işte kapısını çaldığı için Doğan'ın o sırada tesadüfen Kıvılcım da annesi, annesi de gördü ve sert bir dille Do, e, Fatih'i uyardı. Bu saatte gelmemesi gerektiğini, rahatsız etmemesi gerektiğini, eğer kızını görmek istiyorsa daha makul saatlerde gelebileceğini söyledi. Ee, şöyle güzel bir gelişme oldu. Kıvılcım nihayet telefonundaki casus programı fark etti.
Hadi ya, evet.
<laughs> Evet, e, telefoncuya gitti.
Evet. Hı.
E, format attırdı ve Cemal artık onu takip edememeye başladı.
Hı hı.
Fakat nasıl bir insan olduğunu anlayınca hemen iş yerine gidip e, arayı da çok bozmadan, e, adamı üstüne çekmeden ben artık hani çalışmak istemiyorum çünkü annemle ilgileneceğim, torunumla, kızımla ilgileneceğim.
Hı.
E, ayrılmak istiyorum dedi. O da dedi ki ben seni bırakmam. E, evden çalışmaya devam edersin. E, Kıvılcım da sinirlenmemesi için peki olur dedi. Ve çıktı. Fakat çok iyi, çok akıllıca.
Çok iyi kriz yönetmiyor mu? Değil mi?
Fakat akşam eve geldiğinde kötü bir sürprizle karşılaştı. Evden içeri girdi. Cemal annesiyle sohbet ediyordu. Yani adamdan artık iyice ürkmeye başladı. Böyle bir durum yaşandı. Bu arada e, Ömer
Bu nereye varır sence bunun şeyleri? Yani bu ürkmeye başladı diyorsun. Bu iş birazcık daha şiddete çözülüyor mu bu hafta?
e, bu hafta çözülüyor o hikaye. Bu hafta çözülüyor. Çünkü şöyle bir durum oldu.
Hmm. Hı.
Ömer de sıkıntılı zamanlar geçirmeye başladığı için Kıvılcım'la e, arkadaş olarak buluşmaya, sohbet etmeye başladılar. E, bu akşamların birinde e, ısrarlı bir şekilde Cemal Kıvılcım'ı aramaya başladı. E, Ömer de bunu fark etti. Ne istiyor aç bakalım dedi. Telefonu açtı.
E, ve e, çok kötü olduğunu söyledi Cemal. E, Kıvılcım'a ihtiyacı olduğunu, eve gel lütfen dedi.
Hı.
E, Ömer ben seni bırakmam, birlikte gidelim dedi. Ve e, birlikte Cemal'in evine gittiler. Kapıyı çaldılar.
Evet.
Cemal kapıyı açınca karşısında Kıvılcım'la birlikte Ömer'i görünce bir sinir krizi geçirdi dün akşam.
Ee, ben, ben izlemiyorum, <laughs> senden dinliyorum.
İçeri...
Yayın var ya benim.
Aynen.
<laughs> Evet, sonra.
Ve içeri girdiklerinde e, masada duran, e, bu arada şöyle bir e, yani psikolojik olarak rahatsızlığını şöyle anla, ha, iyi değilim diyor, kadını eve çağırıyor.
Hı.
E, tanışmamızın ikinci ayını kutlayalım diye pasta ve bir hazırlık yapmış.
Kendi kendine sosyopat.
Evet.
E o zaman bu işin sonu şiddete varır Ömür.
Ge- geliyorum, var mı?
Vardır senin bir bildiğin.
Hazır mısın?
Geliyorsun oraya. Benim sabırsız.
Geliyorum.
Evet.
Ve e, pastanın yanında bıçağı, duran bıçağı alıp Ömer'e sapladı Cemal. E, böyle bir final oldu dün akşam Kızılcık Şerbeti'nde.
Hı hı hı.
Ama önümüzdeki hafta ile ilgili şu müjdeyi vereyim direkt olarak, hani e, kıvmerciler <laughs> üzülmesin.
Ne olacak? Kıl kılmer <laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Üzülmesin, hatta şöyle güzel bir müjde e, verelim.
Evet. Cenaze falan yapılmasın değil mi? Yani öyle bir şey yok.
Yok yok şöyle e, tabii ki hemen hastaneye kaldırılıp bir hastane süreci yaşanacak ama sonra evde istirahat edecek Ömer ve bir bakalım yanında kim olacak?
Ha. Kim?
Kim bakacak ona?
Kim bakacak?
E, Kıvılcım.
Ya tabii Kıvılcım. <laughs> Kılmer olduğuna göre. Yok, ben bir sürpriz bekledim acaba dedim.
Aa, yok.
Hani eskilerden biri falan mı gelir, bir şey mi olur diye.
Yani tabii yok artık herkes Kıvmer'i görmek istiyor. Kıvılcım'ı Ömer işte e, burada
Ha. Şu Kıvılcım'ın biraz kıskandırılması da gerekiyor ama değil mi? Yani bilmiyorum, ben böyle dışarıdan bir bakış olarak. Hani Kıvılcım'ın Ömer'in değerini daha iyi anlaması açısından. Öyle yazmış da biri, bilmiyorum ben de o.
öyle mi yazmış?
Öyle yazmışlar.
E, hayatına işte bir girdi bir ayrılık döneminde bir ama çok da ciddidir.
Bilmiyorum. Hı.
Ona nasıl bir insan olduğu ortaya çıktı.
Ha.
Cansu karakteri. Ee, bu aslında yaralanma olayı iki kardeşin arasında biraz düzeltecek. Abdullah Bey ile Ömer'in de arası iyi olacak.
Hı hı.
Şöyle şok bir gelişme yaşanacak. Meri evi terk edecek.
Oo.
Evet, o olayın nedenini söylemeyeyim. O e, o gibi olur ama ama
Niye? Spoiler mi gibi olur? Olsun. Bizi <laughs> kimseye söylemezler. <laughs> Ne olacak?
ama Meri e, artık tak edecek ve e, Ünal'ların evini terk edecek.
Oo.
Şöyle üzüntü verici bir olay yaşanacak. E, Görkem'in bebeğiyle ilgili bir sıkıntı olacak hamilelik sürecinde.
Aa.
E, onunla ilgili bir mücadele izleyeceğiz Görkem'de. Ve e, beklenen aşklardan biri e, Kıvılcım hiç istememesine rağmen, defalarca kızı Doğa'yı uyarmasına rağmen e, Doğa ile Fatih daha da Doğa Fat daha da yakınlaşacak.
Doğfat. Eyvahlar olsun. Peki, e, Kızılcık Şerbeti'nde haftaya nasıl sürprizler yaşanacak bittiyse Bahar dizisine geçeceğim.
Bahar'a geçerim. E, geçerim.
Geçelim.
Bahar'da e, güzel gelişmeler de izleyeceğiz. İzledik. Önce şöyle oldu, onu anlatayım.
Hı.
Ee, Evren biliyorsun bir rahatsızlık geçirmişti ve e, uzman <clears throat> doktorların karşısına çıkarak bir ameliyat e, yaptı ve ameliyattan başarılı çıktı. Fakat doktorun verdiği ilaç, ilacın biraz dozunu fazla kullanarak bundan da şüphelendi açıkçası Bahar.
Hı hı.
E, bu konuyu araştırmaya başladı. Ee, geçtiğimiz hafta biliyorsun Timur ve Efsun arasında enteresan bir olay yaşanmıştı.
Hı. Evet.
Bir anda öpmüş ve sonra da tokatı yemişti. Ya öpmedi, öpüldü aslında burada Timur ama tokadı da kendisi yedi. Ee, <clears throat> bundan ötürü ikili arasında böyle bir e, ne denir elektrik var aslında, böyle bir ikisi de böyle bir durum yaşam, yaşanmaya başladı.
Gerilim mi? Ha. Hmm. Bir yere varır mı bu?
Ee, şöyle önümüzdeki hafta neler olacağıyla dair bir şey söyleyeyim istersen.
Evet.
Onlar birbirlerinden uzak durmaya çalışsa da, hatta bunu sözlü olarak söylesek de, söyleseler de birbirimizden biz uzak duralım deseler de hayat onları devamlı karşı karşıya getiriyor ve e, tesadüfen bir kaza sonucu böyle yakınlaştıkları bir anı Bahar görecek.
Söyle. Hı. Aa. Oo, bu bayağı büyük sürprizler olacak o zaman Bahar dizisinde.
Evet evet, Bahar'da böyle sürprizler var. Ee, Aziz Uras Sere...
Onu soracaktım. Aziz Uras'la Seren ayrılacaklar mı?
Ya şöyle aslında Aziz Uras bu bölümde çok tatlı bir sürpriz yaptı. Bir organizasyon yaptı. Romantik bir şekilde piyanonun başına gelip şarkılar söyleyip e, Seren'e evlenme teklif etti. Herkes evet diyeceğini bekliyordu, tüm izleyiciler ve arkadaşları. Fakat e, Seren evlenme teklifini kabul etmedi. Çünkü önce sorunlarımızı çözmeliyiz dedi.
İyi yaptı vallahi.
Bu nedenle evlilik e,
Ne olacak peki bu haftaya? Ne, ne olur?
e, haftaya şöyle bir şey, maalesef annesini sorumlu tutacak bazı şeylerden ve Bahar'la oğlu karşı karşıya gelecek.
Oo.
Ee, annesine senin değişiminle birlikte bizim hayatımız da değişmeye başladı diyerek biraz, biraz Bahar'ın önümüzdeki hafta e, üzüldüğüne ve yıpranacağına maalesef tanıklık edeceğiz.
Yıpranacak. Hiç hak etmiyor. Hiç hak etmiyor.
Evet.
Ama işte bak al sana işte şurada aç üçüncü sayfayı. Hayatı o kadar güzel işliyor ki Kızıl, yani dizilerimiz Bahar, Kızılcık Şerbeti vesaire.
Evet.
Hakikaten yani e, biz böyle, ben bazen dizilere baktığımda diyorum ki ya bu haberi bu kadar detaylı anlatsak, hani bir ders çıkarmaya çalışsak bir dizi kadar etkili olamayız.
Kesinlikle.
Bu arada bugün vaktim kalırsa seninle şu Türk dizileri konusunda masaya yatırmak istiyorum.
Tabii.
Ee, sandık kokusuna geçelim mi? Var mı Bahar dizisiyle ilgili?
E, Bahar'la ilgili şunu söyleyeceğim. Yani yine önümüzdeki hafta ile ilgili o zaman bir önemli tüyo gelişmeyi söyleyeyim.
Hı. Tamam. Hı hı.
E, bu yani bu hafta yayınlanan e, finalde, final bölümün yani finalde son sahnede bir kaza sahnesine şahitlik ettik. E, Umay, Bahar'ın kızı ve Evren'in kardeşi Cem ehliyetsiz bir şekilde e, Evren'in motosikletini çalarak bir trafik kazası maalesef yaşadılar.
Evet.
E, bu kaza Timur'la Evren'i yine karşı karşıya getirecek ve bir gerilim seyredeceğiz biz maalesef.
Aa, hadi ya.
Evet.
Bakalım. E, bu arada bir dakika, Ev, Timur'la Evren karşı karşıya gelecek. E, Evren yeniden ameliyat yapmaya başlayacak mı? Ona bir şey demiş miydin?
Ee, başlayacak şöyle bir şey.
Son olarak.
E, E, rotasyonda artık e, normalde kadın doğumu tercih etmişti aslında Bahar.
Hı.
E, ama e, Evren'e yardımcı olmak için e, genel cer- cerrahide olacak ve aslında Evren'in gireceği bütün ameliyatlarda Bahar yanında olacak. E, ama şimdi kuruldan e, geçtiği için yani bir kadavra üzerinde bir ameliyat gerçekleştirdi ve başarılı oldu Evren.
Hmm. Hı.
O yüzden Evren'i ameliyatlarda göreceğiz ama dediğim gibi elindeki rahatsızlık devam ediyor. E, o ilaçların yan etkilerini görebiliriz. Burada da Bahar'ın müdahalesi olacak büyük ihtimalle.
Bekleyip göreceğiz ama Bahar haftaya üzülecek, o belli oldu.
Evet.
Sandık kokusu.
Sandık kokusu.
Filiz Hasan'a bana karışma dedi. Sonra cevabını aldı. Sen de bana karışıyorsun dedi. Aralarında garip bir yakınlaşma mı yoksa gerginlik mi başladı? Ne oldu?
Yani bir, birazcık bir gerginlik hafif sezdik ama onlar gerçekten birbirlerine çok aşık ve biliyorsun ikinci baharlarını yaşıyorlar. Hani harika bir Uğur Yücel, e, Demet Akbağ oyunculuğu seyrediyoruz orada.
Hı. Hakikaten öyle ya.
E, orada şöyle güzel bir şey var. E, geçtiğimiz hafta Aydan Şener e, bir
Hı, onu da soracaktım. Aydan Şener diziye artık kesin dahil oldu mu diye.
e, Aydan Şener geldi. Evet, geçen hafta e, gördük.
Evet.
E, önümüzdeki hafta Aydan Şener bir kıskançlığa neden olacak. Zaten Aydan Şener, yani Aydan Şener karakteri değil bu arada.
Aa.
Feryal karakteriyle giriyor.
Adı neydi? Feryal.
Feryal karakteriyle giriyor.
Hı hı.
Bir sanatçıyı canlandırıyor ama o sanatçıya da e, Hasan Bey çok hayran. Bu hayranlığı da Filiz görünce, evet, yani yani ekrandan iz, işte dinleyip işte izleyip hani sevdiği bir sanatçı Hasan Bey.
Eskiden gelen bir hayranlık değil mi? Hmm. Oo. Yine hayatın ta kendi. <laughs> Bir ünlünün hayatını anlatıyor.
Ve e, önümüzdeki hafta şöyle bir şey olacak.
E?
E, kebapçısı var biliyorsun Hasan Bey'in ve karşılaşacaklar e, sitede e, Feryal Hanım'la ve onu kebapçısına davet edecek.
Evet.
Bunu duyan Filiz de tabii ki bu durumu aşırı bir şekilde kıskanacak.
Sen olsan kıskanır mıydın? Mesela düşünüyorum ben şimdi.
Güvenle alakalı.
Aşık olduğum adam diyelim.
Evet.
E, onun çok hayran olduğu ekrandan isim söyleyeyim ne bileyim e, Shakira diyeyim mesela, Türk olmasın da.
Aha.
E, gel onunla buluştuğum bir şey. Ben dedim ki ne güzel falan yani ama orada kıskanacak diyorsun.
Orada kıskanacak. Bu dediğin çok enteresan.
Sen ha.
Bahar'da şöyle bir şey yaşandı. Tam bu dediğinin üzerine.
Evet.
E, dedim ya Efsun'la hani e, Timur Hoca'nın arasında bir yakınlaşma olunca Rengin de bu e, eşinin bir kendisini aldattığından şüphelendi.
Ha.
O Bahar'dan şüphelendi. Çünkü eşinin ceketinin üzerinde açık renk bir saç gördü. Bunu da Bahar zannetti.
Ha.
Bunu da Bahar'a sordu. Yani sizin aranızda bir şeyler mi oluyor diye. Bahar şöyle bir yanıt verdi. Timur'a güvenmemeni anlıyorum ama bana güvenebilirsin dedi.
Hı. Wow. İşte bu be. Yani adam sonuçta e, Aydan Şener, Feryal namı diğer. E, onu yıllardır izlemiş, hoş beğenmiş. Bakıyorum mesela benim babamın da ta, Türk sinemasından beğendiği işte ne bileyim oyuncular var. Bilmem, annemin ona laf etmemesi lazım. Ben öyle görüyorum olayı ama.
Bence de öyle ama oluyor o kıskançlıklar yani.
Değil mi?
Neden bilmiyorum.
Sende olur muydu o?
Bizim tarafta mı?
Ben, ya kişisel olarak söylüyorum. Mesela benim arkadaşlarım var. Bazı kadınları sevgililerini götürmüyorlar sahnede yakından izleyecek de onu beğenecek diye. Ya o, o başka bir şey.
Çok saçma bir şey o sanatçı yani.
Evet işte bu da. Evet yani dolayısıyla bakalım burada ne olacak? Merak ettim ben de bunu kişisel olarak.
Evet evet. Sandık kokusu ile ilgili şöyle önümüzdeki hafta ile ilgili çok özel güzel bir bilgi vereyim.
Hı.
Ee, Pamir Pekin diziye giriyor.
Pamir benim çocukluk arkadaşım, biliyor musun?
Gerçekten mi?
<laughs> Selam olsun, Pamir'i çok severim. Yani üniversite yıllarından ta çok çok severim Pamir'i.
Harika. Ee, ve güvenlik görevlisi olarak girecek sitede. Nesrin Cavadzade ile sahnelerini e, galiba bol bol izleyeceğiz.
Evet. Pamir bir de çok yakışıklıdır. Oh, Nesrin Cavadzade ile onlar kesin aşk yaşarlar.
Yıllar önce Hülya Avşar söylemişti, geleceğin en büyük e, jönlerinden biri olarak görüyorum diye bundan on sene önce. Hakikaten daha çok tanınmamışken e, dediği gibi de çok iyi yerlere gelen bir aktör oldu.
Pamir Pekin, Hülya Avşar'ın ilk kez bir klibinde e, yakınlaştığı isim mesela, değil mi?
Evet, evet, evet.
Hülya Avşar onu... Pamir'de şöyle bir şey var. Pamir çok çevrecidir, e, hayvanları sever, hayatın kendi böyle çok daha farklı boyutlarındadır. Böyle hayatta böyle maddiyatla alakası yoktur.
Hı hı.
Çok farklı bir ruh Pamir. O yüzden belki de onu çok sık e, görmüyoruz.
Harika.
Çok çok özel bir ruhtur.
Olabilir, olabilir.
Çok.
Ama se- seçerek iyi projelerde ki sandık kokusuna da dahil oldu.
Evet, evet. İstese çok daha fazlasını yapardı ama özel bir ruh.
Hı hı.
Tekrar Pamir'e sevgi. Aa, Pamir'i ağırlayalım burada. Tamam, olur.
Olur, seve seve.
<laughs> Çocukluk kontenjanından, tamamdır. Peki başka?
Ee, sandık kokusu ile ilgili şunu da söyleyebilirim.
Hı.
Ee, Reha, tamam Reha hemen çok kısa.
Siyah kalp var sonra. İki dakika. Tamam.
Reha özür diledi Karsu'dan bütün yaptıkları için ve Adana'ya dönme kararı aldı.
Hı hı.
Ee, o evi boşaltınca da onun boşalttığı eve Urfa'ya gitmeyen, Türkan Hanım'ın evinde saklanan Gülcan e, o eve taşındı. <laughs> Artık onların yaşadığı sitede her şey çok karışacak, onu söyleyeyim. Gülcan'ın gelmesiyle birlikte önümüzdeki hafta.
Oo, olaylar büyüyor. Hadi bakalım. Peki siyah kalp?
Ee, siyah kalp, e, bütün her şey ortaya çıktı.
Sen aslında normalde orada olacaktın, onu da söyleyelim. Ama ertelendi.
Evet, olmama sebebimi de söyleyeyim. E, çünkü biliyorsun bütün e, ülkemizi de e, etkisi altına alan soğuk hava, e, yağışlar e, Kapadokya'ya da vurdu.
Hı hı.
Ve sette şu anda hani e, bazı aksaklıklar olmuş hava muhalefetinden dolayı.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani yoğunluktan ötürü gidemedik. Onların da setlerinde e, kaymalar oldu. E, ama tüm e, hızıyla devam ediyor. E,
Sen yani zaman koşulları el verdiğinde gideceksin zaten, oradan yapacağız.
Evet evet aynen hava koşulları ile ilgili. Ve e, Sevilay bütün gerçeği bir evlatlık olduğunu öğrendi. Önce e, annesi bildiği Hikmet'ten, sonra dayısı bildiği e, Samet Bey'den e, bunların hesabını sordu.
Hı hı. Hı hı.
Melek son bölümde hamile olduğunu öğrendi. Bunu Cihan'la e, paylaşmak istedi.
E ne olacak?
Fakat e, ne olacak? Bir aslında karar aşamasında olacak önümüzdeki hafta bebeğiyle ilgili böyle bir durum olacak. Ama şöyle de güzel bir gelişme olacak. Annesiyle e, Sumru'yla birlikte Melek'in arasında bir yakınlaşma olacak.
Aa, hadi bakalım.
Evet. Yani bir anne kız. Anne oğuldan çok, yani Nuh'la çok bir yakınlaşma olmuyor ama e, sanırım Sumru kızıyla daha iyi bir diyalog kuracak.
Peki Bir dakika. Sevilay ve Cihan ihanetin acısıyla baş edebilecekler mi? Umut Tangör, editörüm, kim ihanetin acısıyla baş edebilmiş ki onlar etsin?
Değil mi?
Ya ya ya.
Evet. Ee, yani aynen öyle. Ama şöyle bir durum var.
Ölüm acısıyla aynı derler, diyorlar, bilmiyorum.
Sanmıyorum ya.
Öyleymiş psikoloji, yani insanda aynı efekti yaratıyormuş, biliyor musun?
Öyle mi?
Evet.
Olabilir ama bence kayıp, kaybın bir dönüşü yok.
Ya.
Oradan bir dönüş belki olabilir.
Belki de burada da şeyden dönüş yok. Hani güven. O güveni bir daha tesis edemiyorsun ya.
Bak Görkem ihanet e, uğruyor. Devamlı Fatih'i affediyor mesela.
Tövbe yarabbim.
<laughs>
<laughs> Bir örnek olsun. Aşk her şeyi affeder mi? Var var zamanda. Anlat siyah kalbi anla. Daha konuşmadığımız dizi kaldı mı hayatım?
Ya Siyah Kalp'te şöyle devam edeyim aslında.
Siyah kalp. Deha'yı konuşmamışız.
E, Deha'yı da konuşuruz. E, Siyah Kalp'te şöyle bir durum var. E, tamam Cihan'la e, dediğin gibi Melek arasında e, olumsuz rüzgarlar var ama Nuh'la Sevilay arasında tam tersi.
Hı. Hı. Evet.
Çünkü e, Sevilay arayıp Nuh'tan özür diledi ve onlar e, barıştı. Hatta Nuh birlikte kaçmayı teklif etti ve birlikte kaçarken e, o sırada Cihan onların nerede olduğunu buldu. Cihan biliyorsun aslında Sevilay'ın şu an resmi eşi.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yolda onları yakaladı ve final şöyle oldu. İkisi silahları birbirine çekti. İki adam bir kadın.
Ne olacak? Bir, bir tık şey. Haftaya ne olacak? <laughs> Senarist çözülecek.
Çözülecek. En azından bir ölüm olmayacak, onu söyleyeyim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım çözülecek. Ee, en kısa sürede de zaten Ömür Kapadokya'da olacak Siyah Kalbin. Buradan selam olsun Timur Savcı'ya ve ekibe, şahane bir ekip.
İnşallah.
Aynı zamanda bu arada biz konuştuk ya seninle Kapadokya konusu. Hakikaten o konuda çok haber de oldu. Yani Kapadokya'ya dizilerin hizmet etmesi, işte Türk dizilerinin aslında bir soft power olması. Zamanım kaldı mı Ece? Kaç dakikan var? Ha, elli saniyemiz kalmış. Yani Türk dizileri hakikaten, yani ne yaparsan yap, askeri olarak, e, ekonomik olarak ne yaparsan yap ama soft power başka bir şey.
Kesinlikle.
Ya Türk, ben de mesela Güney Kore dizilerini çok beğeniyorum. Merak ediyorum, bir an önce Güney Kore'ye gitmek istiyorum. Oranın şehirlerini, o dizilerde işlenen yerler.
Değil mi?
Bizde de aynı şey. Aynı şey.
Aynen öyle.
Ya Amerika'daki insanlar Kapadokya'yı merak edip geliyorlar diziler sayesinde.
Ee, İstanbul'da aynı şekilde geliyorlar ve merak ediyorlar tabii ki.
Evet. Ya hakikaten bu dizileri o yüzden çok önemsiyoruz. Ömür Sabuncuoğlu bu işin bayraktarı oldu. Türkiye'de yapılmayanı yapıyor. Yeni bir format yarattın Ömür. Herkes mesaj atıyor. Yakında çıkar buna benzer formatlar. Sen Ömür Sabuncuoğlu dizileri anlatarak hakikaten bu dizileri de e, bir anlamda e, sen de bir katkı sağlamış oluyorsun.
Keyifle kanalımızın zaten e, başarılı olan dizileri biz de burada konuşuyoruz, bahsediyoruz.
Evet.
Gayet güzel gidiyor. Ve şunu da ekleyeyim, bu akşam da tabii dizilerimizden bahsediyoruz ama bu akşam da Güldür Güldür var Show T V ekranlarında.
E, hı. Aa evet.
O inanılmaz.
Ee, izleyicilerimiz eminim bu akşam da Güldür Güldür'le keyifli anlar yaşarlar.
Bu e, sert ve yoğun gündemde Güldür Güldür gerçekten çok iyi geliyor, değil mi? Yani böyle bir parçasını izlesen keyfin yerine geliyor.
Kesinlikle. İyi ki varlar.
Ee, iyi ki varlar. Onları da programımıza bekliyoruz. Ömür Sabuncuoğlu, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Show Televizyonu Magazin Haber Müdürümüz. Kendisi Türkiye'de e, dizileri konuşma formatı yaratan çok özel bir isim aynı zamanda. Onu ağırladık yine değerli partnerimizi.